Superman Flash'ı koşu yarışında yeniyor. Superman ve Flash bir hayır kampanyası için yarışmaya karar verirler. Yarışı kazanabilmek için dünyanın etrafında 10 tur atmaları gerekmektedir. 10. turu ilk bitiren yarışın galibi olacaktı. Yarış başlar ve Flash hemen öne geçer. Ancak ikinci turda Superman Flash'a yetişir ve Flash panikleyerek daha hızlı koşmaya başlar. Bu sebeple Superman tekrardan Flash'ın gerisinde kalır. Hızı 3. turda büyük ölçüde düşmeye başlar ve Clark artık hiçbir şansının olmadığını bilerek yarışa Flash'ın arkasından devam eder. Lex Luthor ise bunun üzerine eğer Superman kazanırsa hayır kurumlarına 1 milyar dolar bağışlayacağını söyler. Süper işitme yeteneği sayesinde Clark bunu duyar ve kazanmak için kendisini zorlamaya başlar. Flash'a tekrar yetişir ancak 7. turda çok yorgun olduğu için kısa bir mola verir. Lex'in kazanmasına izin veremezdi. Bu yüzden sınırlarının ötesine çıkarak bir şekilde kazanmayı başarmıştı ve Lex'i hayır kurumlarına 1 milyar dolar bağışlamak zorunda bırakmıştı. Ancak daha sonra Flash'ın yarış sırasında kendisini bilerek yavaşlattığı ortaya çıkar. Clark'a bunların hayır kurumları için olduğunu ve aslında yarışı bilerek kaybettiğini tatlı bir dille bu şekilde söyler.